Sevgili dostlarım, saatlerimiz gece 2.01'i gösteriyor. Bugün sizlerle tam 41 tane maç yorumu yapmışım. En az 41. 41 maçta ne olup ne bittiğini söyleyeceğiz. Sonra pazar günkü yorumlara geçeceğiz. Bence güzel bir gündü ama şahsım adına çok kötü bir gün geçirdim ben. Kendi söylediğim maçların yanına maalesef maç eklemeye kalkınca canlıdan beklediğim sonuçları alamadım arkadaşlar. 1.5 üstlerden canlıdan yanıldığım maçlar oldu. Açıkçası çok da moralim bozuk bu yüzden. Çünkü hak etmediğim bir şekilde ben günü kapattığımı düşünüyorum. Şahsım adına sizlere kazandırdığıma eminim. Sizlerin çok güzel kazançlar elde ettiğine eminim. Paylaşanlar da oldu, gönderenler de oldu. Ama kendim maalesef ya, inanır mısınız arkadaşlar? Ben günü eksi 700 lirayla kapattım ya. Yalan söylüyorsam namerdim. Günü eksi 700 lirayla kapattım. O yüzden moralim çok bozuk. Yayına geç girmemin sebebi de o. Şimdi 41 maçı değerlendireceğiz. Bu niye gönderiyor arkadaşım? Şuna şöyle bir bakalım. Nerede? Arkadaşlar hangi maç ağzımdan çıktıysa hepsini yıldızladım elimden geldiğince. Günü 12.30'daki Lyon City Balestier Khalsa maçıyla başladık. İlk yarı 1 dedik hocam, doğru mu? İlk yarı birimiz geldi. 5. dakikada Shinwoo Kim'in attığı golle. Zweigen Kanazawa ve Galatasaray maç sonu 2 dedik geldi. Ural Spartak Moskova maç sonu 2 dedik geldi. İlves maçında bir yanılmamız var. Deplasmandan gol bekliyordum arkadaşlar. Oyun üstünlüğü elinde de olsa Ilves golü yazamadı. 1860 Münih Oldenburg. İlk yarı gol bekledik. İlk yarı golümüz olmadı. Almanya 3. Ligine operasyon çektiler sevgili dostlarım. Orospu çocukları, şerefsiz oğlu şerefsizler Almanya 3. Ligine operasyon çektiler ki Meppen maçı sadece üst oldu, o da 75'ten sonra oldu. Almanya 3. Ligi bugün özelinde normal değildi. Yarın Dortmund Amatör Ingolstadt maçı var, gol yağdırırlar. TRAEFF Gjovik Lyn. Direkt arkadaşlar skor verdim. Dünkü videoma bakın. Dünkü videomda olan olmayan şeyleri lütfen alta yazın. Ben bunun öz eleştirisini de yaparım. Sorun değil. Direkt skor verdim. 1-1 veya 2-2. İkisine de 10 lira at, 50 lira at. Buyur arkadaşım, 1-1 skor. Karşılıklı gol varımız geldi. Würzburg Ansbach 2.5 üst dedik, 7-1 bitti maç. Skellefteå Luleå. Karşılıklı gol var dedim arkadaşlar. 2-2 bitti. Burghausen Unterhaching. Karşılıklı gol var dedim. 3-1 bitti. Vorwärts States maç sonu 1 dedim. 2-1 bitti. Norrköping Degerfors. Bu maç arkadaşlar size dedim ki kornerinden uzak duracağım bu hafta. Bu yüzden koydum buraya. Kendim dayanamadım yani. Kendi kuponuma koydum da sizlere dedim ki bu maçtan uzak duracağım. Hatta ben Degerfors'un 6 korner kullanmasını da beklemiyordum. Evden korner bekliyordum. Kim derdi ki Norrköping maçı kornersiz tamamlayacak? Kim derdi ki Norrköping maçı korner atmadan kullanıp bitirecek?
Bir süre Norrköping'i blacklist alacağım arkadaşlar. Leeds United Wolverhampton'a korner dedik. 10 kornerle tuttu. Bournemouth Aston Villa kornerini verip vazgeçtim benim size arkadaşlar. Vazgeçtiğim maçları dahi tek tek söyledim. Aklınızda varsa değerlendirin diye. 10 kornerle bitti. Tottenham Hotspur Southampton 1.5 üst dedim arkadaşlar. 4-1 bitti. Tüpçü oranı düşük dedim bunun. Genk Eupen 2.5 üst dedik. Korner olur dedik. 10 kornerle bitti. 2.5 üst olur. Karşılıklı gol var dedim arkadaşlar dünkü videomda. Karşılıklı gol var da geldi. Ross County Celtic 4.5 altında 2 dedim arkadaşlar. 1-3 bitti. Motherwell St. Johnstone. Sürdürek korner dediğim bir maçtı bu benim. Sürdürek korner dediğim maçlara dikkat edin. Yani bu kale korner olarak gördüğüm maçlar demektir arkadaşlar. 10 kornerle bitti. Motala Karlstad karşılıklı gol var dedik. Malmö Falkenberg deplasman yener Tüpçü oranı 1.13 değerlendirmek isteyen alsın dedik. Fortuna Sittard Ajax 3.5 üst dedik. CSKA Moskova Fakel maçı 4-1. İlk yarı gol bekledik. İlk yarı golümüz geldi. 42. dakikada penaltıdan Gongadze attı golü. 2'den 1 şikesi yaptılar arkadaşlar bu maçta. Şimdi beni yatıran maçları dağınık olarak kuponlara koyduğum için birisi Nordsjælland Viborg arkadaşlar. 1.5 üstünden yattım ben bu maçın kendim şahsi. Olmadı. Bu fırtınalar estiren Viborg, Kopenhag'a 4 atan, Konferans Ligi'nde fırtınalar estiren Viborg bugün Nordsjælland'a gol yazamadı arkadaşlar. Ben karşılıklı gol vardı bekliyordum mücadeleden. Olmadı. Bunun için kusura bakmayın. Wolfsberger Lask. Korner dedik. 13 kornerle bitti. Mariehamn Haka sürdürek korner dediğim bir diğer mücadele 13 kornerle bitti. Arsenal Sahne Tukuman korner dedik. 13 kornerle bitti. Servette Winterthur korner dedik. 10 kornerle bitti. Kortrijk St. Truid. Ben St. Truid'in yenilmeyeceğini söyledim arkadaşlar dün videomda. Size yenilmedi. 0-0. Sivas Gaziantep 3.5 alt dedik. 1-1 bitti. Nerede? Borussia Dortmund Bayer Leverkusen. Arkadaşlar bu maçta ben büyük yattım. Karşılıklı gol varından da 1.5 üstünden de o hakemin anasını avradını sikeyim ben. Amına kodumun çocuğu. Orospu çocuğu. Biliyorsunuzdur gerçi de ben yine göstermek isteyeceğim size. 51. dakikada bir sayılmayan gol var. Bayer Leverkusen'in. Nerede? 50. dakika arkadaşlar. 1-1. Bir de 81. dakikada var ya. İki defa sevindim. İki defa sevincimi elimden aldı hakem. 78 demiş arkadaşlar. Ya çıldırdım ya. Ya çıldırdım yani. Şu maçın 1-0 bitmesi normal sonuç falan değil ya. Yattığım için söylemiyorum arkadaşlar. Bakın sağından bakın solundan bakın şu maçın 1-0 bitmesi ben dahil birçok kişiyi yaktı yani.
Barracas Central Racing Club. Bundan da maç sonu 2 bekledik ama benim için sürpriz olan arkadaşlar şu oldu. Maçın ilk 11'ine baktığımızda dünkü videomda ben dedim ki Enzo Copetti ve Thomas Cansley. Enzo Copetti ilk 18'de çıkmadı sahaya. Thomas Cansley de çok geç girdi oyuna. Gabriel Hauche'nin yerine girdi diye biliyorum ama. Hani 74'te oyuna sokuyor. Bu maçın da 0-0'a çekildiğini düşünüyorum. Yani iki önemli oyuncusu yok arkadaşlar. Yani Premium Galatasaray'ın düşünün. Bu Premium Galatasaray'da Sneijder ve Drogba'nın olmaması gibi bir şey bu. Ya böyle bir şeyi bilmiyorum yani. Niye Racing Club'da cephesinde böyle bir şey olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Yani ben bir gün önceden yayın yapıyorum size. 11'leri görsem vermem, emin olun yani. Thomas Cansley ve Enzo Copetti diyeceğim. İkisi de 11'de olmayacak. Ondan sonra oynayın maç sonu 2 diyeceğim. Bir gün önceden yayın yaptığımızda da böyle dezavantajları oluyor. Cantolao Sporting Cristal'de yan bahsimiz geldi. Dep 1.5. Yoshi Mariot'un 90+7'de penaltı kaçırdı arkadaşlar. Bu da bir orospu çocuğu. Bilerek atmadı penaltıyı. Bilerek topu out attı arkadaşlar. Bilmiyorum Uğur Argon bunu görür mü? Beşiktaş Kayseri'ye ben korner dedim. 13 kornerle bitti arkadaşlar maç. Clermont Paris Saint Germain'e ilk yarı 2 dedim. İlk yarı 3-0 bitti. Pyramids Arab Contractors korner çıkıyor dedim arkadaşlar. Mısır Ligi'nde biliyorsunuz ben 8-7 korner söylüyorum. 8 kornerle bitti ki 8 kornerin oranı da Mısır Ligi'nde 1.33-1.35 arasında değişiyor. Juventus de Amerika maçına korner dedim. 15 kornerle bitti. Bunlar sığmayanlar arkadaşlar. Sığmayanları tek tek söylemiştim. Bahia CS Alango korner oldu dedim. 12 kornerle bitti. Videomu dinleyip not alan arkadaşlar, tek tek değerlendirenler veya 2 maç 3 maç yapanlar bugün gerçekten çok güzel bir meblağ kazandılar. Buna eminim. Binacional Ayacucho korner dedim. 14 kornerle bitti. Everton DV Union Católica karşılıklı gol var dedim arkadaşlar. 1-1 bitti. Videoma bakabilirsiniz. 8 kornerle bitti. Burada da 8 kornerin oranı 1.25'ti. Atletico Goianiense Bragantino karşılıklı gol var 1.5 üst. Korneri geldi. 18 korner 2-1 skor 1.5 üst karşılıklı gol var geldi arkadaşlar. Avaí Corinthians, Corinthians kaybetmez dedik. Maç 1-1 sona erdi. Çifte şans. Juanco'ya Tarma'ya da ben korner söyledim arkadaşlar. İlk yarı 9 kornerle bitti. Evet duyuyorum sizi. Korneri 10'dan açılmış, 9'dan açılmış. Biliyorum. Biliyorum arkadaşlar. Bunlar da bizden iyi biliyorlar neyin ne olduğunu. İki kornerci takım bir araya geldiği için böyle. Emin olun maçın kaç kornerle biteceğini biliyorlar ve ona göre barem açıyorlar. Kabul ediyorum. Yoksa 10 kornere 1.14 oran verir mi ya? 9'u veya 10'u bu maçın 1.14'tü arkadaşlar. O yüzden ilk yarı 9 korner. Bunu da delikanlı gibi söylüyorum size. Şimdi dostum 41 tane yıldızlı maç var burada, tamam mı?
Bak kaç tanesi yatmış bakalım. Ben 41 tane maçı yorumlamışım. Bir tane götüm var diyen adam çıksın 41 maç yorumlasın YouTube'da. Karşıma çıksın bekliyorum. Yemez. Ben bugün Ajax 3.5 üst. Ondan sonra CSKA Moskova ilk yarı gol. Ne bileyim en bilindik bahislerden Liverpool 2.5 üst müst demedim yani. 3 maç verip kupon verip çıkmadım yani. 41 tane maç yorumlamışım sana her saat her ligden. Bakacağım şimdi kaç maçım yatmış ki emimin 1 gram karşılığını alamayan bir adamım zoruma gidiyor artık arkadaşlar, dokunuyor bana. Bak şimdi benim yarın Dijitürk faturam var. Türk Telekom'dan internet faturam var. 156 lira internet faturam var. 129 lira Dijitürk faturam var. Kendi şahsi telefon faturam var. Ya bir ton ödeme var arkadaşlar. Canınızı sıkmak istemiyorum bunlardan bahsedip ama. Yani ben de öyle bir eli bir yağda bir eli balda olan birini değilim yani. Zoruma gidiyor açıkçası bazı şeyler. Şimdi bakalım kaç maçımız yatmış. Bir kere akşam kuşağında yatan maç. Şöyle bakıyorum. Kristal maçımızın yan bahsi geldi. Racing Club'ın 11'ini söyledim size. Yine de sayacağım arkadaşlar bunları dünden yorumladığım için. Borussia Dortmund 3. 3. Viborg 4. Viborg 4. 1860 Münih 5. Ilves 6. 6 maç arkadaşlar. 41 maçın 35'i bilinmiş, 6'sı sekmiş. Hadi 40 maçın bu şeyi işaretlediğim Norrköping maçını işaretledim size bunu göstermek için. 40 maçın 34'ü bilinmiş, 6'sı sekmiş. Bilmiyorum ne yazarsınız buna başarı olarak. Belki de verip vermediğim, yıldızlamadığım maçlarım da vardır. Bundesliga'da mesela Mönchengladbach yener dedim 3-1 ama peşine yukarıda Werder Bremen maçına da 3.5 alt düşünüyorum. Tam tersi de çıkabilir dedim. 2-2 bitti maç. Onlar birbirini götürdü nötr. <sighs> Ya bu şekilde. Lütfen destek arkadaşlar. Maddi manevi destek. Başka hiçbir şey değil yani. Özellikle manevi destek. Moralim çok bozuk. Moralim bozuk, bozuk, bozuk. Pazar yorumlarına geçelim. Ki hatta şuradan nesne üzerinden de göstereyim arkadaşlar. Belki inanmayanlar olur. Bir ilk dinleyenler olur. Zaten güne çok güzel başladık. 3, 4, 5. 5 maç seri yaptık. Sonra 1860 Münih'le Ilves'e yakalandık. Spartak yendi. Ha, Bodo maçını değerlendirmeyebilirsiniz dedim. Videomda da söyledim. O yüzden değerlendirmeye almadım. Leeds Wolverhampton, Genk Eupen, Celtic, CSKA Moskova, Viborg'u söyledik. Ajax, Leverkusen, Racing Club'ı söyledik. Kristal'i söyledik. Söylemediğimiz maç yok arkadaşlar. Şimdi gelelim yarının yorumlarına. Pazar yorum.
Bayern Münih 2 Viktor Aschaffenburg mücadelesi var. Ben bu maçta arkadaşlar kasacı arkadaşlarımıza ilk yarı 0-5'i, maç sonu 1.5'u öneriyorum. Ev 1.5 da olur. Karşılıklı gol var verdim. Şöyle kafamda 4-1 gibi bir skor var. Bu skor önerisi değildir. Sadece gol bahisini nasıl şekillendirdiğimi analizime göre arkadaşlar benim skora yakınlık olarak 4-1'i görüyorum. Yani demiyorum ki 4-1'e gidin dünyaları basın. 1.5 üstüyle tatmin olan varsa olsun. İlk yarı 0-5 ile tatmin olan varsa olsun. Burada varın oranı biraz daha sizin için göze gelir gördüm ben. 1.36 oranından riskine girilebilir. Keşla Neftçi Bakü mücadelesi var. Rapid Wien karşılaşmasında ben Neftçi Bakü'yü takip etme şansı buldum. Buradan da Azeri Türkçü kardeşlerimize selam olsun. Onlara tekrar selamlarımızı iletelim. Çünkü benim hatırı sayılır bir şekilde Azerbaycan'dan dinleyen kardeşlerim de var. Onlar da yorum bırakırlarsa sevinirim. Keşla'ya karşı ben Neftçi Bakü'nün galip gelmesini bekliyorum. Yarın bu oran düşecektir. Maç sonu 2 olarak değerlendirdim arkadaşlar. Montpellier Troyes mücadelesi var. Lens Brest mücadelesi var. Ben bu maçlarda korner bekliyorum arkadaşlar ama Lens Brest mücadelesine daha çok güveniyorum korner konusunda. İkisinin de oranı 1.42. Baremler 9, beni lütfen iyi dinleyin. 7 veya 8 alın arkadaşlar. Tüpçüde 9'un oranı 1.42 ise yurt dışından dinleyen arkadaşlara söylüyorum. Sizde de 9'un oranı en aşağı 1.55 1.60'tır. 8'in oranı 1.35 1.40'tır. 7'nin oranı da 1.20 1.30 arasındadır arkadaşlar. Ona göre değerlendirin. Tüpçüden oynayanlara ise 9'dan ben riskini almalarını yüklü kuponlarda doğru bulmuyorum, önermiyorum. Onu da söyleyeyim. Korner oynamayı seven arkadaşlar, az miktarlarda oynayan arkadaşlar değerlendirebilir. Şimdi 20 maç arasında özellikle Lig 1'de verdiğim 2 korneri daha onların altında tutuyorum. Bilginiz olsun, daha ligin henüz başı. Anjua Nantes mücadelesi var. Ben 1.5 üstü bekliyorum. Tüpçüde oranı 1.20 maç başladıktan sonra da alabilirsiniz bunu arkadaşlar. Oranı yükseldiğinde ben burada 1.5 gol üstünde biteceğini, karşılıklı gol var olur. İlk golde Nantes'ın atacağını bekliyorum ben. Hammarby Sundsvall mücadelesi var. Farklı bir galibiyet bekliyorum ev sahibi ekipten arkadaşlar. O yüzden ilk yarı 1 olarak aldım. 1.33 oranı var. Hammarby bu maçta da beni yanıltırsa tıpkı Varnamo mücadelesindeki gibi onu da blacklist'e alacağım ama iç sahada taraftarının etkisiyle çok iyi top oynuyor. Devreye önde girmelerini bekliyorum. Sirius Malmö mücadelesi var. Bu sefer Sirius'un ilk maçta yapamadığını bu maçta yapmasını bekliyorum. O Zalgiris Vilnius maçlarında Malmö çok göze batmıştı arkadaşlar. Teknik direktörün kellesi gitmişti. Bakmayın Dudelange'ı 3-0 yendiklerine. Dudelange zaten Malmö'nün rakibi olacak bir kulüp değil. Liechtenstein kulübü yanlış bilmiyorsam. Ya Lüksemburg ya Liechtenstein kulübü arkadaşlar. Dudelange onlar da 10 kişi kaldı da ikinci yarı penaltı kaçırdı Berget. Ondan sonra bir şeyler oldu da 1-0'dan sonra takım dağıldı yani. Sirius evinde zorluk çıkaracaktır. Sirius da iki maçtır kazanamıyor. Ben maçı yine kornerini diyeceğim ama dilim yandı Malmö'nün kornerinden 1-2 defa.
O yüzden ben evin golünü aldım bu sefer arkadaşlar. Çok ufak bir meblağ Kokau gol atar oynayabilirsiniz Sirius'ta. Kokau gol atar oynayabilirsiniz. Geçen sene bir üst ligde olan Vejle bu sene bir alt ligde Sonderjyske ile beraber ligin tozunu attırıyor arkadaşlar. Üst lige hafif, alt lige ağır gelen takımlar bunlar. Ben iç sahada 2 gol bulmasını bekliyorum Nykøbing'e karşı. Nykøbing de yanlış hatırlamıyorsam Danimarka 3. liginden bu sene üst lige çıktı arkadaşlar Hillerød'le beraber. Sonder Kafamos'la mücadelesi var. Son Sandnes mücadelesini takip ettiğim Sonder'in tanınamayacak bir haldelerdi. Çok kırılgan bir yapıdalardı arkadaşlar o gün. O 6-0 liginin travmasını atlatabileceklerini düşünmüyorum. Çok sert bir rakip çünkü Kafamos'lu. Kafamos'lu'nun çabuk oyuncuları da var kanatlarda. Enji'den bahsettim size. Siyahi oyuncusu Enji yarın Sogndal'in başını ağrıtabilir. Hoset var. Hoset'in dışında H harfiyle başlayan Henrik Dahl diye de bir futbolcu adı var arkadaşlar. Yanlış bilmiyorsam. Bu ilerideki üçlü çok tehlikeli. Özellikle o pırpır olan Enji, Sogndal'in ağır, uzun boylu kalas defanslarına, beklerine çok büyük sıkıntı yaşatabilir. Burada da eğer Enji 11'de başlarsa Enji gol atar'a ufak bir şey atabilirsiniz. Futbolcu gol bahisleri oynanan arkadaşlarımız da var. Ben çifte şans Kafamoslo'nun yenilmeyeceğini düşünüyorum. Çünkü çok inatçı bir takım, geriye düştükleri maçta bile olağanüstü bir baskı kuruyorlar. Sogndal'e karşı ben 1 veya 3 puan almalarını bekliyorum. Stuttgart Leipzig mücadelesi var. Stuttgart'ı geçen senenin son zamanlarından beri beğenmiyorduk arkadaşlar. Eleştiriyorduk. O kadronun Omar Marmoush'u falan da gönderdiler. Yarın yine bir ton eksikleri var, sakatları var. Ben Leipzig her ne kadar formsuz da olsa, cama da baykuş mu geldi, yarasa mı geldi tam bilmiyorum. Leipzig'in de 1.5 üstünde olacağını düşünüyorum arkadaşlar. 2 gol bulacağını düşünüyorum. 1.53 oranı var. Rusya Ligi'nden pozitif futbol oynayan iki ekip arkadaşlar. Geçen seneki futbollarına devam ediyorlar. Biz geçen sene bu ekipleri çok sık değerlendiriyorduk. İlk yarısının golsüz bitmeyeceğini, devreye en az bir golle gireceğini düşündüğüm için 1.25 gibi de bir oranı var. Aldım. Oran 1.25 beni tatmin etmiyor diyen, biraz daha yükseltebilir misin diyenler için de karşılıklı gol var diyeceğim. 2-3 gol diyeceğim arkadaşlar bu maça. Yüksek oranda bir müsabaka bekleyen arkadaşlarımız için de iki maçım var. Basel Young Boys mücadelesinde ben Young Boys'un kazanacağını düşünüyorum. Basel'in son oynadığı maçlara bakarsanız arkadaşlar, normalde böyle ben değerlendirme yapmıyorum ama Brøndby mağlubiyeti, Kuzey İrlanda ekibi Crusaders'te 1-1, Servet'le 1-1 iyi bir oyun yok. Crusaders evinde 2-0 yeniyor. Winterthur karşısında ecel teri döktüler. Winterthur daha iyi oynadı. Winterthur'un sonraki maçlarına bakarsanız ne kadar kötü bir takım olduğunu görürsünüz bu lig için. Hamburg'a 1-5 hazırlık maçında yenilmiş. Young Boys da form durumunu günden güne arttıran bir ekip. Zürih maçından bu yana müthiş bir şekilde takımda yükselme var. Grasshoppers gıcık bir takım arkadaşlar bu ligde. Onun takımlarını ben normal buluyorum. O haftada da söylemiştim takılabilirler maçı kitler diye. Hiçbir zaman Grasshoppers maçları Young Boys için kolay geçmemiştir demiştim. Korneri vermiştim bugün, kazanmıştı. Ben bugün de Young Boys'un Basel'e karşı, o Basel'in defanslı defoları var arkadaşlar. Neredeyse gol yemediği maç yok.
Hep 1.5'a da zorlayabilirsiniz. Ben 1-0 olsun bizim olsun diye 1.96 oranından daha yüksek orandan taraf galibiyetini verdim. Varnamo Djurgården mücadelesi var. Asoros'u, Bandası. O tam tam işleyen bir dişli arkadaşlar. Djurgården bu sene benim şampiyonluk adayım zaten Süper Atlan'dan da, Allsvenskan'dan da. Varnamo'nun son Hammarby mücadelesini ben şike ile kazandığını düşünüyorum. İnandırıcı gelmiyor bana bugünkü galibiyetleri. Siz benimle aynı fikri düşünmeyebilirsiniz. Şikeye inanmayabilirsiniz. Varnamo hakkıyla kazanmıştır. Bu maçta da pislik çıkarabilir diyebilir, uzak durabilirsiniz ama ben maça Djurgården'ı yeneceğini düşünüyorum. 1.59 oranı var. Fatih Karagümrük Alanyaspor mücadelesinde hızlı başlamasını, ilk yerden en az bir gol çıkmasını bekliyorum. 1.22 oranı var. Tüpçü'de Giresun Adana Demir mücadelesini popülist yaklaşıp 2 diyoruz arkadaşlar bu maça ama gerçekten Giresun'un kadrosu bu sene yetersiz olacak gibi geliyor bana Süper Lig için. Zaten mali kriz de var bildiğim kadarıyla kulüpte. Adana Demir oturmuş kadrosuyla, yıldız isimleriyle bu maçı alır gibi geliyor. Hep 1.5 olur mu denenebilir. Antalya Galatasaray mücadelesinde Galatasaray maçları için klasik benim beklentim kornerdir. Kanat oyuncularından dolayı. Antalya'nın da hakeza öyle. Ben 8.5 üst diyorum. 1.45 oranı var. Gece yine Saint-Germain Breidablik mücadelesi var. İki takım da hızlı top oynuyor arkadaşlar. İzlanda Ligi'nin hızlı top oynayan, ayağına top bekletmeyi sevmeyen, hücumu düşünen, kafada golü düşünen takımları. İç sahada Saint-Germain'in bir golü var. Breidablik'in de golünün olduğunu düşünüyorum. Karşılıklı gol var. 1.31'den değerlendirilir. Independiente River Plate mücadelesi var. Burada da maçın uzun süre 0-0'a çekileceğini düşündüğüm için Independiente'nin son 0-3'lük galibiyeti benim kafamı karıştırdı arkadaşlar. O yüzden tarafa gitmedim. Kornere gittim. 8.5 korner üstü 1.32 orandan. Yine gece Fortaleza Internacional mücadelesi var. Bir kere olsun Fortaleza'nın kornerinden yatmış değilim arkadaşlar veya tarafından, golünden. Ekmek takımlarımızdan bir tanesi kanal olarak. Umarım yarın bu seri devam eder. Internacional'de Melgar mücadelesinin kornerini almıştık. Ben yine kornerle bir müsabaka bekliyorum burada. 1.28 oranı var. Bu 8.30'da kapatılıp yarın 9.30 açılacaktır. Ekvador Ligi'nden Union Católica City Cuenca mücadelesi var. Catolica'nın son iki maçını çok beğendim arkadaşlar. LDU Quito'yu 4-0 yenmişlerdi. O maçı takip ettim. Ondan sonra Deportivo Macara'yı 3-1 yendiler. İç sahada daha da etkili bir oyunları var. Musuk Runa'yı 2-1, Delfin'i 4-2. Rakipse arkadaşlar Okas yenilgisi. Gualesia gibi ikinci ligden çıkan ekibe karşı 0-0. Skor üretmekte oldukça zorlanan bir ekip. Ben bunun maç sonu 1 olarak biteceğini düşünüyorum. 1.34 oranı var. Bunun dışında değerlendirmeye alamadım. 20'den fazla maç yorumlayamıyoruz. Kayıtlı kuponda en fazla 20 maç oluyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Bunun dışında sizlerle paylaşmak istediğim Boca Juniors maçı da kilitlendi bu arada. Bir maçım var mı? Bakayım.
Yani 41'e falan zorlamayacağım ama ya çok maç bilmek de çok maç yorumlamak da iyi bir şey değil arkadaşlar. Bu şeyin başına geçtiğiniz zaman her maça bahis alasanız geliyor. O işte beni bitiriyor zaten. Bırak sen 3-4 maçı seç git arkadaş, kapat kafanı rahat. Yani Paris'i oyna, Ajax'ı oyna, işte ne bileyim Beşiktaş'ı oyna, yani 3 maç oyna, yani 3 maç oyna, sen daha ne macera arıyorsun? Değil mi? Ha, Almanya Bundesliga 2'den dün size uzak durun demiştim. Bugün 2 maçı da arkadaşlar 6'a çektiler. Hamburg maçı 1-0. Yani Regensburg Nürnberg maçı da öyle bir izlenim verdiler ki maçı izlerken ha gol oldu ha olacak, olmadı. 0-0'a çektiler. Bir tek Paderborn maçı golle geçti. Burada da arkadaşlar ben şimdi buna bahis önerisi değildir ama söyleyeyim, Holstein Kiel'in gol bulacağını düşünüyorum ben. Magdeburg'a karşı ters bekliyorum bu maçı. İki fark yemezin de oranı iyi hatta. İki fark yemeyeceğini de düşünüyorum açıkçası. Darmstadt'ın da aynı şekilde galip gelmesini, yenilmemesini bekliyorum. Kaiserslautern St. Pauli mücadelesinde korner olmasını bekliyorum. Standard Liège Cercle Brugge maçından uzak durun diyorum. Osnabrück'ün kaybetmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani bu Aue kadroyu falan dağıttı, iyi durumda değil. Vaduz Bellinzona'nın maç sonu 1 olmasını düşünüyorum. Kalmar Ajax oyuna 2.5 alt diyorum arkadaşlar ben bu maçı. İki gıcık takım. Stabæk, Brann ve Raufoss Stjørdals Blink'ten uzak duruyorum. Ya hocam sen bu Raufoss'tan devamlı uzak duruyorsun diyorsun da. Arkadaşlar çok kafalı bir teknik direktörleri var. Kafasını sikeyim onun. Oynattığı oyunu beğenmiyorum. Kadro tercihlerini beğenmiyorum. Mesela Brighton maçı tehlikeli maç. Uzak duruyorum. Leicester, Brentford corner deyip geri çektiğim bir maç. Kopenhag Brøndby maçı mesela. Uzak durulması gereken bir maç bana göre. Alkmaar'dan da uzak durun arkadaşlar. Dundee United karşısında izledim. Rezil kepaze. Avusturya Bundesliga'daki 3 maçta sakat arkadaşlar. Yalnız Tirol Klagenfurt'un kornerinin geleceğini düşünüyorum. Köln Schalke korner olur ama barem yüksek. Emijalbi Elfsborg mücadelesi de arkadaşlar. Bana var koktu ama varı çıkardım söyleyeyim. Emijalbi ters takımdır, dikkat edin. Hani Emijalbi zaten yarın en az 3-4 tane korner kullanır Elfsborg'a karşı. Çünkü hava toplarını çok seven bir takım. Oulu Helsinki maçı tehlikeli bir maç.
Odense Aarhus tehlikeli maç. Sandefjord Viking tehlikeli maç. Kristiansund Molde uzak duruyorum. 1.44 oranı var arkadaşlar. Dep 1.5'tan da maç sonu 2'den de uzak duruyorum. Umarım maçta bir katakulle dönmez. Stromsgodset Sarpsborg var deyip çıkardım. Ben Norveç Ligi'ni sevmiyorum arkadaşlar. Anderlecht Seraing'i yener. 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 Bunun ne 1.5 nedir? 1.19. Soçi Nizhny Novgorod'dan korner beklentim var. West Manager. Formda bu takım skor üretiyor devamlı ama. Bir uzak duralım şu İzlanda'dan. Palestina Audax İtalyano'dan karşılıklı gol var beklentim var. San Lorenzo Estudiantes'ten maç sonu 1 beklentim var. 1-0 çifte şansın oranı çok düşük. Burada Valerenga Aalesund'dan korner beklentim var. Trnava Zilina maçında korner alın arkadaşlar. Slovakya Süper Ligi saat 21.30 Sporting Trnava Zilina maçına korner alın. Bunun da dışında herhalde önereceğim bir maç çok. Leuven'de iki fark yememesini bekliyorum. Oranı iyiydi ama almadım. Antwerp forma girdi üst üste galibiyetlerle. Herhalde yok arkadaşlar. Çok da yoruldum şu an. Müsaadenizi isteyeceğim. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Instagram adresimiz İddaacının Sesi. Herkesi de bekliyorum. Colo Colo Antofagasta ile oynuyor. Bakarız yine geceye yayın yapmamız gerekirse ek yayın açarız. Müsaade isteyeyim sevgili dostlarım. Saat çok geç oldu. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.